Vay canına, ne kadar tatlı jel. Bende aynı anda iki şişe gazoz var. Hepsini bir an önce denemeliyiz. Jelin sıkılmasının bu kadar zor olduğunu düşünmemiştim ama başardım. Harika, nefis. Mutluluktan uçuyorum. Ne yapıyorsun Mary? Şişelerimi açıyorum. Lezzetli yemek isteyen sadece sen değilsin. Ben de yiyeceğim. Muhteşem. Bu dünyadaki en iyi içecek. Dahice bir fikir aklıma geldi. Ya bir yarışma düzenlersek? Harika bir fikir. Beni isabette geçemezsin Betty. Bunu göreceğiz. Doğrudan ağzına nişan al. Nasıl istersen ben hazırım. Ama sen her zaman ıskalıyorsun. Özür dilerim, muhtemelen bugün benim günüm değil. Şimdi sana nasıl hedefleneceğini göstereceğim. Sıkması ne kadar zor. Buldum. Aa, yardım edin. Ups, görünüşe göre bu kadar basmamalıydım.
Oops.
Aynen Betty. Şimdi kendimi buruşmuş hissediyorum. Üzgünüm. İstemedim. Sakız harika. Çenemi iyice çalıştırmam gerekecek. Bunun ne olduğunu hiç anlamıyorum. Belki bunu sen almak istersin Mary. Hayır, teşekkürler. Sakızdan oldukça memnunum. Tamam, kendim çözmeye çalışacağım. Bu da ne böyle? Uzun pembe bir solucana benziyor. Fena kokmuyor aslında. Hmm, boşuna korkmuşum. Bu sakızmış. Harika. Yine de denediğim için şanslıyım. Beklenmedik bir şey ama senin adına sevindim. Bunun tatlı bir Çin eriştesi olduğunu hayal edelim. Onu yemek için çubuklara ihtiyacım olacak. Harika görünüyor. Çubukları nasıl ustaca kullandığıma baksana, sanki hayatım boyunca bunu yapıyormuş gibi. Böyle olmasına sevindim. Çabuk başardın, aferin sana. Hepsi bu değil. Balonu şişirme zamanı. Kes şunu Betty. Bunu yapabildiğini çoktan anladım. Korkuyorum, bu balon çok büyük. Neden onu patlattın Mary? Hiçbir şey göremiyorum. Sakız yüzümün her tarafına yapıştı. Bırak onu çıkarmaya çalışayım. Endişelenme, her şey düzelecek. İşte oldu. Gerçi sakızla birlikte kaşlarını da kopardım. Biraz iyi olmadı galiba. Ama bir kabus. Berbat görünüyorum. Şu çirkinliğine bak. Bir şeyler düşünmeliyiz. Sana yeni kaşlar çizmeye izin ver. İnan bana bu işte çok iyiyim. Çok teşekkürler Mary. Onlar öncekilerinden bile daha iyi. Ya rica ederim, bir şey olursa söyle. Şimdi benim de sakızımı deneme zamanım. Tanrım, çok güzel kokuyor. Bu gerçekten bir zevk. Şimdi hepsini yiyene kadar duramayacağım. Vay canına, ama burada çok fazla var. Sorun değil, ben hallederim. Belki ben de biraz alabilirim.
Evet, sonunda küçük bir dilim yakaladım. Bunu bir daha asla yapma. Kimse benim yemeğimi almaya cesaret edemez. Baloncukları şişirmeye hazırım. Şimdi nasıl yapılacağını göreceksin. Yeter Mary, masamı düşüreceksin. Acele et, bana elini ver, uçuyorum. Ama seni tutamıyorum, bu çok zor. Üzgünüm Mary, seni hayal kırıklığına uğrattım. Baloncukları şişirmek aptal fikirdi. Of ya, mükemmel. Şimdi tekrar dünyaya dönüyorum. Korkunç, burası çok yüksek. Evet, bu inişe yumuşak diyemem. Yorgun görünüyorsun Mary. Sorun değil, iyi. Vay canına, bir sürü donat. Eminim onlar bana ait. Bak, burada biraz daha tatlı pasta süsü var. Sanırım bu ikimiz için. Vay canına, ne kadar güzel ve en önemlisi çok lezzetli. Mary, neler oluyor? Sanırım patlayan karamel aldım. Vay canına, ona dokunmaktan korkuyorum. Ama sanırım tadı hoşuma gidecek. Vay be, ağzında nasıl da patlıyor. Bunda bir şey var. Bununla donatı serpmen gerektiğinden emin misin? Evet, yüzde yüz. Gerçek bir tatlı bomba ortaya çıkacak. Göreceksin. Vay canına, ne kadar lezzetli ve sıra dışı. Bu inanılmaz bir karışım. Ne yapıyorsun Betty? Kendi yemeğimi hazırlıyorum. Sen artık donatı denedin, diğerleri benim. Ama bu hiç adil değil. Onları eşit olarak bölmeliydik. Bunu nereden çıkardığını bilmiyorum. Ayrıca geç artık. Donatları bu süslerle kapladım artık. Tanrım, bu çok lezzetli. Bundan daha iyi bir şey yok. Maalesef deneyemezsin. Bunu sana öylesine bırakacağımı mı düşünüyorsun? Dayan, şimdi sana göstereceğim. Bir dahaki sefere arkadaşlarınla paylaşacaksın. Betty'ye iyi bir ders verebilmem için bir sürü patlayıcı karamel yemem gerekecek. Tüm bunları neden düzenledin Mary? Korkuyorum. Havai fişekler her yere uçuyor. Ya bunlardan biri bana çarparsa? Ama neyse ki olmadı böyle bir şey. Aceleyle sonuç çıkarma. Daha bitmedi. Harika, tam isabet. Planım işe yaradı. Ben donatlayı bitirirken sen dinlen Betty. Siz neye bakıyorsunuz? Gidin. What? Ne kadar küçük makineler. Daha önce hiç böylesini görmemiştim. Hadi önce benimkiyle ilgileneyim. Bakalım burada ne yapmamız gerekiyor. Evet, anladım. Yüzüğün içine şeker atmalıyız. Ama ben hiçbir şey yapamıyorum. Kendini bırakma Mary. Hadi bakalım. Sana inanıyorum Mary. Mary. Hiçbir şey işe yaramıyor Betty. Hadi bakalım. Sızlanmayı bırak. Oldu. Oldu nihayet. Başardık. Tebrikler.
Ne yapıyorsun Betty? Bu benim şekerimdi. Benim desteğim olmasaydı kesinlikle ona ulaşamazdın. Bu yüzden her şey adil. Gerçekten mi söylüyorsun? Bu hiç adil değil. Tamam tamam, sakin ol Mary. İzin ver makinemi ben halledeyim. Vay canına, içinde bir şey varmış. Alabilirsin. Teşekkürler, bu adil. Umarım artık ödeştik. Pekala. Şimdi şekerlerimi kendim tadabilirim. Harika, yine şans. Kesinlikle şanslıyım. Umarım bu şeker çok ekşi. Ey, acilen tatlı bir şeye ihtiyacımız var. Kırmızı şeker mi? Belki çilekli bir tadı var. Fena değil. Artık ekşilik hissetmiyorum ama neden bu kadar sıcak oldu? Yanıyorum. Hayır. Makinem eriyecek şimdi. O neydi? Beni korkuttun Betty. Şu dişlek timsahlara baksana. Sanırım yarışçı çok daha havalı görünüyor. Motosikletlere bayılırım. Bu sefer sadece havalı tatlıları değil, aynı zamanda ilginç oyuncaklar da aldık. Hey, neden timsahıma vurdun? O çok savunmasızdı. Ona bir daha asla dokunma. Vay be, bir şey buldum. Sanırım burada saklanmış bir şeker var. Umarım lezzetlidir. Evet, ne kadar tatlı. Harika, bu sürprizleri severim. Ama bir daha fazla karamel isterim. Karamel? Ne var ya? Eminim oyuncağımda daha ilginç bir şey saklanmıştır. Bakalım. Vay be, şeker harika. Merhaba. Beni neden korkuttun Betty? Sadece şaka yapıyordum. Ay kes yeter. Bir bir. Umarım şimdi kesinlikle beni rahatsız etmeyeceksin. Peki nerede kalmıştım? Evet, şekerlerimi yemeliyim. Ne kadar lezzetli. Bunu sessizce deneyebileceğime sevindim. Benden kurtulduğunu mu düşünüyorsun? <laughs> Öyle değil. Dahice Betty çok fark edilmeden. Kör olduğumu düşünüyorsun? Eh, bekle o zaman. Eğer sen iyi anlamıyorsan o zaman ben aşırı önlem alacağım. Şimdi düşman kesin olarak ortadan kaldırıldı. Şekerler fena değil. O kadar küçükler ki benim fantam gibi değil. Şuna baksana, aynı anda üç tane. Evet, çok daha çekici görünüyor. Şekerlerini dene, aniden hoşuna gidecek. Haklısın, bir yerden başlamalıyım. Vay canına, harika görünüyor. Sanırım bundan hoşlanabilirim.
Vay be, bu gerçekten lezzetli. Sahip olduğum her şeyi yemeye hazırım. Bakalım burada kaç tane daha şeker var? Vay be, bu bir kalem gibi görünüyor. Acaba neden? Belki tatlı bir şey var orada. Henüz anlamıyorum. Sanırım baskı yapmalıyım. Ay hayır, kesinlikle ekşi. Böyle bir şeye daha fazla yemeği içmezdim. Şöyle çöpe şekerler de ağzıma. Ambalajları da atmamız gerekiyor. Gereksiz olan her şeyden kurtulma zamanı ve yemekleri yiyeceğim. Galiba bir şey unutmuşsun. Ekşi jeli geri veriyorum. Her şeyi birlikte yemelisin. Belki de yapmamalısın Mary. Ekşiden nefret ediyorum. Direnişin faydası yok. Ağzını aç. Ne kadar ekşi. Bunu yutamıyorum. Hayır. Tüm yüzüm bir araya getirdim. <laughs> Harika ama sen başardın ve kendine gurur duyabilirsin. Hey Betty, hadi kalk. Kendine gel. Beni korkutuyorsun. Onu acilen Fanta almalıyım. Hadi acele etmeliyim yoksa onu kaldıramayacağım. Betty başını kaldır. Ağzına tatlı bir soda dolduracağım. Ah, ne hoş bir tadı var. Kendimi daha iyi hissettim. Ver şunu Mary, hepsini içeceğim. Tamam tamam, önemli olan kendine gelmen. Ah, sanki yeniden doğmuş gibiyim. Yine de biliyor musun? Hala kendimi pek iyi hissetmiyorum. Çok kötüyüm. Sanırım biraz daha Fanta içmelisin. Ne yapıyorsun Mary? Kötü oyunculuğuna inandın mı sanıyorsun? Her neyse öyle değil. Peki hangi pembe yemeği sen seversin? Bu videonun altında yorumlarda yaz. Umarım arkasında tatlı bir tat bırakmıştır. Yakında görüşürüz. Güle güle.